Kendime şu an vertigo yapıyorum. Manuel vertigo. Çok zor oldu.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Bugün Can Küçük'le beraberiz.
Hey, merhaba.
<laughs> Ve adam GF. Kendisi arkadan gülme efekti veriyor. <laughs>
Ya.
Dış ses.
Abicim Can Küçük'ü ben sömürüyorum. 3 tane video çıkarıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu kendine mi çekiyorsun hala sen?
Arkadaşlar. Ya kendime çekiyorum tabii.
La yazık günah, adama da çekeydin bir şey.
Ya olur mu öyle?
Bana da çekeceğiz biraz sonra.
Gelmişiz buraya kadar, Kemerburgaz'a kadar.
Lan adamın
Bana da çekeceğiz.
Onu söylemiyorum.
suyundan, sütünden, tereyağından.
Bana da video çekeceğiz.
Şimdi arkadaşlar bu seride 3 tane video olacak. Bir, Can Küçük'ün ofisini gezeceğiz. <laughs> YouTuber'ların şeyidir bu. Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmazı.
Olmazsa olmaz.
YouTuber'lar birbirine konuk olurlar. Ofislerini çekerler değil mi yani?
Evet ve çok enteresan şeyler var.
Benim bir ofisim yok ama eve gelebilirsin.
Safiye'yi severim.
Safiye, Pablo artık. Şimdi sırayla gelecek videoları söyleyeyim. Bir kere iMac Pro incelemesi geliyor. MacBook Pro 2017 13 inç geliyor. Bir de bu video yeter, daha ne olsun.
Kanımızı mı alacak daha var? Bu ne yapacak?
<laughs> Evet abi, bu ofis ne ofisi? İlk önce ondan bahset bize.
Abi bu ofis bir mimarlık ofisi.
Evet.
Burada mimarlık yapıyoruz. Bir yandan da videolarımızı çekmeye çalışıyoruz. Bu karantina sürecinde küçük bazı revizyonlar yaptık. Ikea'dan aldığımız bazı şeyler oldu.
Evet.
Kendimiz tasarladığımız şeyler oldu.
Masayı beğendim.
Bu hale getirebildik.
Bunların videosu var değil mi?
Bunun videosu var ama daha gelmedi. Bazı şeyleri tam bitiremedim çünkü hala yapılması gerekenler var. Bazı şeyler zaman, bazı şeyler biliyorsun.
Ama şimdi mimarlık falan hikaye, bu ofiste mimarlık üstü bir şey var.
Ne demek hikaye?
Bak hikaye, niye hikaye? Bak gelin başlayalım. Çok enteresan şeyler var. Adam bana biraz önce bir şeyler göstermeye başladı. Bak abi bak. Bu nedir abi? Samsung'un kamerası bak. Bu ne?
Çocukluğumun kamerası abi.
Fujifilm XT15.
Kaç megapiksel bak.
Fujifilm XT15.
<laughs> İlk kameram bak o biraz önce.
Ya Fuji bize erken gönderdi XT15. 8 yıl sonra bu kamera çıkacak arkadaşlar.
Şurada kutu açılışı yapıyorduk bak.
Bilginiz olsun.
Köşesini gördün mü?
16K video çekiyor.
Kutu açılışını gördün mü?
<laughs> Nerede kutu açılsı lan?
Bak şuradan kutuyu açmaya başlamıştık.
<laughs>
<laughs>
Bak şuradan kutuyu şuradan açmaya başlamışız. Bu 8 yıl sonra çıkacak Fujifilm X-T15.
Jelatinini sökmedik.
Al abi şuraya koyalım.
Yerde iPhone vardı.
Bak çok efsane <laughs> bir marka var bak, bu HP bak mesela. HP'nin fotoğraf makinesi ben hatırlıyorum biliyor musun?
Printer'dan çıktı abi. Printer'dan çıktı.
Hediye mi verdiler?
<laughs>
Bir tane printer hediye ederler. Yanına fotoğraf makinesi hediye ederler. Esas sattıkları şey kartuş. Sonra biter o kartuş bir ay sonra gidersin almaya 1000 lira kartuşa para isterler.
Aynen öyle. Bu da öyle olmuştu.
O da öyle olmuştu. Bir tane GoPro var, olmazsa olmaz.
GoPro 5.
5 mi?
5 mi?
Standart 5.
Yeter abi 5.
Kalitede güvenin adresi, bir şey olmaz ona.
Şu çek... <laughs> O çekme. Abi bu çekmece nedir ya? Bak çekmecelere bak.
Kameralar, lensler, veri depolama. Abicim yani.
Sınırsız.
Bu nedir ya?
Abi yerde iPhone vardı lan, ben kaldırdım.
Abi şey abartmayalım bazı şeylerini iPhone'u.
Vallahi ya.
Biz iPhone'u başımızın üstünde taşırız.
<laughs> Yerli Casey'yi bulduk. Haberimiz yok ha. Kimsenin haberi yok bundan.
Abi öyle şey olabilir mi? Utanıyorum şu an.
Nasıl olabilir?
Utanıyor musun? Sonuçta New York'ta değiliz.
Bir sürü masada duranları görmedim daha.
Daha burada bir şey var mı başka ya bana göstermediğin?
Abi orada bir şey yok. Burada şarj istasyonu var. O da senin ilgini çekecek bir şey yok muhtemelen.
Aa bak şarj istasyonu yazıyor ya.
Nasıl ya?
Bakar mısın şarj istasyonu? Bir şey söyleyeyim mi? Bunların incelemesini ben istiyorum. Bu nedir abi? Bir sürü bilmem kaç watt'tır bu, bilmem nedir.
Abi geniş çaplı bir ofis incelemesi yapmayı niyetliyim zaten.
GoPro aynen abi, bunların hepsini. Bu arada bunları gösteriyorum. Niye? Çünkü Can Küccük bunlara biraz inceleme çekecek. Ben özellikle istedim. Mesela özellikle şu klimanın incelemesini istedim. Çünkü ben klima alacağım.
Abi klimanın incelemesine de girmeyelim.
Merak ediyorum yani.
İyi ya, güzel.
Gir abi, niye girmiyorsun ya, Allah Allah.
Eğer istiyorsanız seramiklerin incelemesini çekeceğim yakın zamanda.
Seramikleri çek. Bak burada bir tane deve boynu var. Bu nedir abi? Kaç? Mikrofon için mi, kamera için mi? Her şey için.
Abi ikisi için de kullanabiliyorsun.
Çok ihtiyacım var buna ya.
Şey, ışık için.
Buradan başından aşağı şey yapıyorsun.
Işık için ağırlığı da var. Süper abi. Şimdi masaya geçelim.
Ya bütün şeyimizi gördün yani.
Masada çok enteresan şeyler var.
Ceplerimizi gördün.
Mesela abi bu. Mevlüt kaç bu?
DJI Mavic Air 2. Güncel versiyonu.
Güncelledin. Abi çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim, giderken hediye.
Hayatımda ilk defa DJI'nin bir drone elime alıyorum.
Ben de ya. İlk defa elime aldım.
Şu an. Ve bir şey söyleyeyim, elimdeki hissi çok güzel ha.
Estağfurullah abi.
Yaratık gibi lan.
Aynen.
Uçarken çok daha güzel.
Uçarken daha güzel.
Kalite abi. DJI bu işi gerçekten biliyor
Yalnız
Gözleri mözleri var arkadaşlar.
ama.
Enteresan ya.
ayrılırken hediye vereceksin herhalde bize.
Ayrılırken sizlere hediyelerim olacak.
Bak burada enteresan yine. Bu arada Can Küccük'ün çok enteresan yönlerini keşfediyoruz. Adam drone uçuruyor, fotoğraf makinesi vırt zırt.
Eskiden fotoğraf çekerdik.
Makineye bak. Kafam kadar bak, aynı.
Ya bunun maddi değeri artık yok ama benim için çok manevi değeri olan bir makine.
Aynı bak. Manevi değer.
Nikon.
Nikon kaç bu abi?
D300S.
D300S kaç yılına ait? Ama elde tutuşu falan var ya, muhteşem bir his ya.
2011 falan.
Gerçekten çok iyi.
Abi çok küçültmeye gerek yok işte bak gerçekten. Yani düşmüyor elinde.
Düşme düşme.
Ama ağır sonuçta.
Ya şimdi tabii küçük, ya benim tercihim şu anda aynasız küçük makine tabii ama bunların da kullanım keyfi bir başka yani.
Ağır ama güzel.
Gerçekten öyle. Masaya geçelim. Masada.
Ya şununla bir yere gittiğin zaman bir dakika kardeş iznin var mı diye soruyor. Aynasız da gittiğin zaman buyurun beyefendi sıkıntı yok diyor. Halbuki daha güzel bir görüntüsü var. Görüntü kalitesi.
Şimdi burada bir tane MacBook Pro 16 var. Bu Can'ın değil, benim. Bunu geç.
Abi araya karıştı. <laughs>
<laughs> Burada bir tane 13 var.
Onun incelemesini zaten göreceksiniz.
İncelemesi geliyor. Uzun kullanım bilmem nesi incelemesi geliyor. Şöyle. Ki burada çok enteresan bir şey var. Kimsede yok mu abi? Sende var bir tek. Ben Türkiye'de görmedim yani.
Türkiye.
Bir tane video yok.
Abi 18 çerdekli diyor ya.
<laughs> Türkiye'deki ilk inceleme bende olacak. iMac Pro. Geliyor. Videosu geliyor. Çok yakında.
Bildiğiniz kara kuru.
Acayip bir şey ya.
iMac Pro esmer abi, bildiğin Beyoncé gibi bir şey.
İnsanın alası geliyor.
Yani ben sarılırım buna.
Peri kızı ya.
Beyoncé gibi ya.
Beyoncé'la karşılaştırmayalım, o yaşlandı artık. Sen yani benim bilgisayarım eski mi demek istiyorsun?
Rihanna. Rihanna olabilir.
Yani en az Rihanna kadar güzel.
Rüyamda olur.
En az Rihanna kadar güzel. Ki yani şuna dokunmak bile şey. Yani bunu dokununca ben kendimi New York'ta falan hissediyorum.
<laughs> Şimdi
Beni başka bir yere ışınlıyor.
cümle başka bir yere gidecekti de.
Yani hissi o kadar güzel ki. Şimdi benim kanalın konusu şu, teknoloji değil. Benim kanal hissiyat. Bak hissiyata bak. Böyle hani şey yani, anladın mı? Böyle
Reklam giriyor. Koro, korona, koro, korona.
abi klavyeye bakar mısın ya? Ya kimde şu Türkiye'de kimde numarik tuş takımı olan klavye var hem de şey yani
Abi sen de çok abarttın. Hakkı Alkan'da var mesela.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Black Lives Matter yani, bak kara kuru abi mükemmel.
Telife gireceğiz, dur.
Telif. Bir tane iPhone 11'i var.
Senin ama.
O senin.
Benim ama onun da var.
<laughs>
Ha, bak bu çok önemli bir detay.
Numerik.
Bu şeye bağlanıyor mu Mac'e?
Bu her şeye bağlanıyor. Mac'e bağlanıyor. iPhone'a bağlanıyor.
Bağlanıyor değil mi?
iPhone'a da buna bağlanıyor.
Çünkü GTA oynarken lazım oluyor. Helikopteri uçururken bu lazım.
Bak. 7, 8, 9, 5 şey olmuş artık, eskimiş.
Eski bir şey, anladın mı? Çünkü helikopter oldu mu lazım abi, olmuyor. Bak burada bir tane Canon var abi.
Bir dakika abi.
G7X. Canon'un şey yüzüdür bu. Karanlık yüzü. Bu Canon'un
G7X var ya, canımı çok acıttı biliyor musun?
bu leş ya. Bunun bir de ikincisi var.
Bu 2. Üçüncüsü var.
Ha üçüncüsü var, pardon, doğru.
Ben bunu düşürdüm. Bu düştü. Ne kadar yaparsınız diye sorduğumda 2500 civarındaydı. Ben zaten 3000 liraya almıştım bunu.
Kendi ne kadar? 3000 lira mı?
Ben bunu 3'e almıştım. 2500'e yenileyeceklerini söylediler. Yani ben de dedim ki Allah rahmet eylesin.
Koleksiyonuma koyayım.
Arada çekiyor.
Çekiyor. Netliyor mu arada?
Arada netliği bozuluyor. Aslında netlikte sıkıntı yok bak. Çok yakındayken bir problem oluyor bak, görüyor musun?
Ben yok, videoda arada net çekebiliyor mu? Ben onu merak ediyorum.
Arada net.
Arada net çek.
Çok gömmeyelim. Canon Türkiye'ye selamlar.
Ya ne selam, siktir et, boş ver ya. Gel gel gel.
Neyse neyse onu boş ver yani.
Sony bizim sponsorumuz değil ama gönlümüzün efendisi gerçekten.
İnceleme videosunu şuradan ulaşabilirsiniz.
Sony ZV1 abi bu daha Türkiye'ye gelmedi. Sana nasıl geldi ya?
Abi ben gittim oraya.
Sen gittin değil mi?
Bir
Japonya'ya gittim,
Japonya'ya
şey söyleyeceğim.
hallettim.
Senin soyadın küçük olduğuna emin misin?
gidip adam
Sabancı ya da
Benim soyadım Küccük, 2 C'li.
küçük ya, orada espri var yani.
Küçük.
Sen hayal et diyor. O küçüklüğünü sen hayal et diyor yani, anladın mı?
Gerçekten Küccük.
Ondan sonra, bu ne abi?
Abi bakın bunların hepsi benim değil. Bazılarını ben...
O sende Kozmo var mıydı ya?
Kozmo değil abi, Ozmo.
Abi bu ne? Ben bundan ilk defa görüyorum lan hayatımda.
Abi.
Bir şey söyleyeceğim, tutabilir miyim?
Ben teknoloji kanalıyım. Adam mimar şu an adamdaki şeylere bak o kadar.
Ben de tutmak istiyorum. Sadece kutusunu tutmuştum. Hiç içini...
Gerçi dur. Gökhan'ın eline vereyim de bir dakika.
Ver.
Adam GF tutmak istiyormuş, verin.
Oha ya.
Gel.
Lan bu benim hayalim de böyle bir şeyim ihtiyacım vardı. Çok istiyordum bunu.
Ya sen bu kadar küçük hayaller mi kuruyorsun? <laughs>
Ama çok değişik bir hissiyatı var.
Abi.
DJI ama.
DJI abi, kalitede güvenin adresi.
Daha ne olsun?
Osmo Mobile var.
Oha ya.
Bunu bak, bunu eline alıyorsun, ekranda kendini görebiliyorsun.
Bir açar mısın?
Vlog olarak kullanabiliyorsun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyebiliyorsun.
Ben o aynen benim tarzım işte yani. Bakabilir miyim bir? Oha ya, kendimi görmek istiyorum.
Gökhan şu an kendine ait bir şey buldu ya.
Bir dakika, iPhone 11'im çalıyor.
Bir uzvuna. <laughs> Şu an getirir misin iPhone 11'ini, görsün insanlar. Yalan söylüyoruz zannedecek.
Kablosuz şarjda duruyor.
Aa bir dakika, kablosuz şarj var abi. Bunlar hep teknoloji bak. Şu anda siz masada duran bir telefon görüyor olabilirsiniz. Ama şarj oluyor.
Buna Türkiye'de ulaşamazlar.
Mosi harbiden ulaşamayabilirler mi? Nedir bu abi?
Abi bu Amerika'dan geldi. Yan komşunuzu güzel seçin.
iPhone 11'i varmış arkadaşın. Huawei'den geçti, çok mutlu. Mutlusun değil mi?
Mutluyum.
iPhone 11 candır ya.
Mutluyum.
Devam ediyoruz abi, bitmedi daha. Osmo Mobile'a geçtik.
Kamerası nasıl çeviriyor?
Ya hayır, benim anlamadığım bir şey var. Bir insanda bunların hepsi aynı anda nasıl olabiliyor abi?
Bir şey söyleyeyim, çok iyi ya bu.
Kalitede güvenin adresi abi.
Abi Gökhan hala Osmo Mobile'e takıldı. Benim de şu an hayalini kurduğum, çok sevdiğim, çok istediğim bir şey var. Böyle kulağımın yerine bunu takmak istiyorum ben ya.
H8'i çıktı. Sercan incelemesini çekecek.
H6.
Sercan kim ya?
Sercan anlatıyor.
Zoom H6. Ben de bunun H2'si vardı. Hatta hala var arkadaşımda. Abi mükemmel bir şey. Çok hoşuma gidiyordu ki bunu hayal edemiyorum ya.
Abi H2 ile H6 arasında ses kalitesi olarak acayip bir şey ya.
Kulaklarımdan daha iyi duyan bir şey hiç daha önce görmemiştim.
Yani H2 de işinizi görür.
Bak dur, daha bitmedi. Gönlümüzün efendisi bir tane burada. Şimdi Sony kamera deyince sadece ZV-1 değil, 6600 de var burada. Benim şu an sizi çektiğim kamera 6400. Onun böyle daha işte pili yüksek versiyonu, image stabilizer falan vırt zırt var. Böyle kamerayı es geçtim ama şunun için ölen insanlar var yani.
Abi bu kamera APS-C
Kameraya şu anda sadece 20 saniye ayırdım ama.
çok güzel bir alet. Onun dışında aletin en büyük problemi şu an seninkinde de büyük bir sıkıntı. Bunu zaten inceleme videosunu çekeceğim. Uzunca kullandıktan sonra çekmek istiyorum. Şu flip up diye bir screen var ya, ekran. Buraya mikrofonu koyduğun zaman ekranda kendini göremiyorsun.
O yüzden kendine şöyle SmallRig'den bir şeyler almış ki bunlar da zor abi.
SmallRig'den böyle bir aparat alıyorsun.
Mesela bunları bulmak da zor. Hani almak istediğin zaman ya paraya kıyacaksın ya bekleyeceksin, yurt dışından getireceksin bilmem ne.
AliExpress'ten sipariş verebilirsin.
Bak şu da benim istediğim bir şey. Bunun modeli ne abi? Yak bu arada.
Aputure Amaran F7.
Woohoo! Abi her şey var. Şöyle bir konsept yapalım hatta.
Kaybolmasın hiçbir şey.
<laughs>
Patladık.
Patladık abi. Kapat abi.
Vallahi en iyisi bence o.
Şurada bir de kulaklık. <laughs> Abi niye bitmiyor? Kulaklık var. Bu kulaklığın modeline memnun musun? Nasıl bir şey? Hiç daha önce denemediğim bir şey. Belki arayanlar vardır. Onlara da bir inceleme çekersin.
Ne markası?
Ama görüntüsü güzel.
Neydi lan? Plantronics.
Plantronics. Kaç paralık bir şey abi?
Active Noise Cancellation var.
Hiçbir... Aa, ANC var.
Hı.
Oo, it's amazing.
Abi fiyatını şu an bilmiyorum.
Ben çünkü bunu 2 sene falan önce aldım.
Ne kadar?
500 lira civarında almıştım. Evet çok...
1500 lira herhalde.
Fiyatını bilmiyorum.
Yok 500 TL.
500.
1500 TL olmamıştır ya.
1000 liranın altındadır.
Aktif noise cancelling'lerin arasında en ucuzlardan bir tanesi bu. Ama ben memnunum yani.
Mesela benim ilgimi çeken bir şey Joby 5 mi bu?
5.
Abi bak. Kobra ya. Kobra yani. Dolanması için değil mi?
Estağfurullah abi. Gorilla.
Gorilla okey. Adı gorilla da bence kobra. Çünkü dolanıyor.
Bizim ülkemizde kobra deyince başka yerlere çekilebilir.
Abi bu bir yere dolamak için değil mi? Sen onu söyle.
Kuşum Aydın'dan telif yiyebilirsin.
<laughs> Onun kobrası mı vardı?
Abi bitsin artık. Başka ne var?
Başka bir şey yok abi.
Şurada bir tripod var. Ki ben bunu da kıskandım. Zomei Q666 benim hoşuma giden bir tripod oldu bu.
Evet, onu ben de kıskandım.
Çin malı.
Çin malı mı? Kaç para?
Ne bileyim abi ben. 3 sene oldu.
413 lira.
Ne bileyim abi be.
413 liraymış. Adam GT bakmış.
413. Ya şimdi ben bu videoları niye çektim? Burada merak ettiğiniz bir ürün varsa aşağı yorumlara yazın. Can Küccük bunları tek tek incelemesini çekecek. Hani özellikle beklediğiniz bir şey varsa ona göre sıraya alır.
Tabii.
Ki hepsini de uzun kullandın ya. Ki bazılarının var.
Aynen öyle.
Drone'un var değil mi?
Drone'um yok. Drone'u biraz kullanmak istiyorum da sivil havacılığı biliyorsun.
Ya drone videoları var da.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yasalarına göre kafanıza göre uçuramadığınız için uçurabilecek bir alan ve iznimin
Aynen.
Ama sertifikan var, aldım.
gelmesini bekliyorum. Sertifikam var, ehliyetim var.
Bir de deneyimleri olan bir adam yani.
Aynen. Drone ile ilgili videoları var.
Hepsiyle bir deneyim yaşamış.
Başka bir şey var mı ofiste gösterebileceğimiz?
Bak bu ışıklar senin ışıklardan değil mi?
Şurada Philips'ler var. İçinde Philips var.
Philips Hue.
Onunla ilgili video var ama.
Philips Hue'yla, direkt Philips Hue'yla yok ama Philips Hue'yla aydınlatılması gerektiğiyle alakalı çalışma alanlarımızın var.
Evet, şurada bir şey daha var. Nedir abi bu?
O yazıcı abi.
Yazıcı da önemli abi. Bunu da insanların buna da ihtiyacı var yani.
GTX 44
Unuttuk la.
Mürekkepli yani.
Tanklı.
Tanklı işte, onu demek istedim.
Şu makineyi, yani benim için en önemli şeylerden bir tanesi şunun tasarımı.
Hı.
Bunun üzerinde siyah boya vardı. Kendim zımparalamak suretiyle çözdüm bunu.
Bu arada arada atlamışız, bir tane çakma şey var. Magic Mouse var. Çakma Magic Mouse var bir tane. Bunu ne yapıyorsun abi?
İşte arkadaşlar çakma olmadığını anlatmak için ben bunun aslında ikisine de sahibim.
<laughs>
Bu Microsoft'un Designer mouse'u.
Evet.
Ya tasarım olarak benziyor.
Diyorsun ki bunun çakma olmadığını anlamak için bir tane Microsoft aldım.
Çakma.
Kıyasladım. Evet, orijinalini kullanıyorum demek için.
Bunu bana Microsoft gönderdi. Sağ ol. Microsoft yetkililerine teşekkür ediyorum buradan.
Abi güzel. Başka?
Kanalımı destekliyorlar.
Bir de adam çok düzenli ya.
Bak.
Hayran kaldım yani düzenine.
Düzenli düzenli. Bıçak makas.
Aa bak başka ne var? Ben şu an mesela şunların üzerinde farkındaysanız çok amatörce yazılmış yazılar var.
Gördüm onları, şeylerin dökümlerini almışsın.
Onların dökümlerini aldım da bunu tek tek özellikçi de yapmamak için bir tane alet aldım.
Bakalım. Aha, enteresan bir şey geliyor. Hiç daha önce duymadığım bir şey.
Etiket makinesi.
Aa, biliyorum onu.
Ha, bir şey söyleyeyim mi? Bunun Brother'ı falan da var. Biz bir ara satıyorduk bunlardan.
Evet, bizde de vardı.
Etiket makinesi. Bak isteyen varsa incelesin adam.
Etiket makinesi çok güzel. Dimo diye bir marka. İstediğinizi alın. Bu biraz önce bahsettiğim.
Bu ev kadınlar için çok ideal biliyor musun?
Evet.
Aynen, buzdolabına falan bir şey koyarken üstüne yazıyorsun.
Evet, şeylere, kavanozlara yazıyorlar.
Senin bahsettiğin biraz önce şey vardı ya.
Ya kalemle yazı yazmayı bilmiyorsanız bir tane bundan alıp
HP'nin printer'ına gidiyorsun 200 alıyorsun, kartuşu 300 liraydı ya. Aslında bu da neredeyse ona benzer bir şey. Kendisi 200 lira, kartuşu 100 lira.
Hmm.
kartuşu kaç tane basabiliyor?
Bayağı basıyor. 7 metre kartuş.
Evet tamam.
7 metre, ha iyi.
E daha ne olsun?
7 metre basıyormuş abi daha. Niye laf ettin ki şimdi yani?
Yani.
Allah Allah. Tamam.
Dimo yetkililerine teşekkür ediyorum.
Ne ürün, başım döndü yemin ediyorum. Daha burada ışık mışık var da şunlara girin, basit kaçıyor artık bunlar o yüzden ya. Evet, videonun devamında iMac Pro'nun incelemesi geliyor. MacBook Pro'nun incelemesi geliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını kaçırmamak için. Can Küccük'e teşekkür ediyorum. Can Küccük'ün kanalında da abone olabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Bu gösterdiğim ürünleri boşa göstermedim. Merak ediyorsanız incelemesi gelecek. O yüzden takip edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.